Gerçekten teşekkür ediyorum. Düşünenler kimler bilemiyorum. Evet.
Allah nice sağlıklı, uzun, mutlu yıllara.
Hepimiz için nice sağlıklı yıllara.
İyi ki doğdunuz başkanım.
Ediyoruz. Teşekkür ederim. Bir pastayı da iftarda keselim.
İnşallah.
Evet, inşallah. Nice yaşlarınız olsun.
İnşallah iktidara hazırlayacak çalışmalar.
Hatırlayanlara teşekkür ediyorum.
Allah sağlık, afiyet versin.
Müsaadenizle ben bunu alayım.
Başkanım.
Toplantı sonrası servis.
Buyurun.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben fazla laf uzatmayacağım. Tabii Hurşit Hocam burada. O Türkiye politikası anlatacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir yanda çözüm süreci adıyla yapılan pazarlıklar, bir yandan çağdaş eğitim yerine medrese eğitimini getiriliyor olması, kaçak saraylar, rüşvet, yolsuzluk, hukukun yok edilmesi, özgürlüklerin kısıtlanması, rant adına imara açılan yeşil alanlar ve de en önemlisi Cumhuriyetimizin yerle bir edilip Osmanlı zihniyetini ve saltanatını geri getirme çalışmaları hızla devam etmektedir.
Hakikaten bu ülkeye demokrasiyi getiren, çoğulcu katılımcı demokrasiyi getiren o büyüklerimiz ne kadar iyi etmişler. Böylesine güzel ülkede biz bağımsız bir şekilde, yani düşünebiliyor musunuz? Benim diyor en büyük zaferim diyor Demokrat Parti iktidarıdır diyor İnönü. Ya böyle büyük bir anlamlı bir söz olabilir mi? Yani burada yani Demokrat Parti'nin kazanmasına bir metiye düzeceğinden değil. Demokrasi adına çok önemli mesajlar veriyor. Neyse işin bu boyutu. Şimdi hocamız bu akşam bizimle. Değerli arkadaşlar, ben şunu samimiyetimden ifade edeyim. Hurşit hocamdan sürekli istişare halindeyiz. Yaz sezonunda İsmet Başkan gelmek istiyorum, gelmek istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Hakikaten Genel Başkanımız tarafından özel yetkili diyelim, özel görevlendirilmiş bir vekilimizin olması sıfatıyla birçok bu Suriye'den işte gelen mültecilerin o kamplarına varıncaya kadar, bütçe görüşmelerinin bütün üzerindeki görüşmelere varıncaya kadar, yurt dışındaki bir takım Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil açısından katılımlarından ötürü Hurşit Hocam gelemedi ama dedi ben İsmet dedi, başkan dedi bu açığı dedi kapatacağım dedi. O açıdan geçen hafta Gölcük'e geldi. Değirmendere'ye de özel bir zaman ayıracağım dedi. Hocamız bugün bizimle burada ülke meseleleri konusunda çok önemli açıklamalar yapacak. Bilgilenmeniz gerekiyor. Ülke nereye gidiyor? Bu konuda hakikaten sürekli çalışma içerisinde 12 ilçe üzerinde geziyor ve partililerimizi bilgilendiriyor. İnşallah önümüzdeki süreç bu milletvekili sayısını daha üst sıralara taşırsak Bu arada bizlerle de daha sık sık olma imkanını yakalarız diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, özverinizi, fedakarlığınızı biliyoruz. Tabii ki 30 Mart'ta bir başarı yakaladık ama o 37 yıllık hasreti sonlandıramadık. Gerçekten başardık ama başaramadık. Ben bir hesap yaptım. Rahmetli Süleyman Solak'la 1977'de kaybediyoruz. Şaban Aktürkoğlu <coughs> iktidar oluyor. Yerelde iktidar oluyor. 80 ihtilaline yakalanıyoruz. 84, 89, 94, 99, 2004, 2009. Yani aşağı yukarı bu 30 Mart'ta aldığımız, tabii ki o zamanki seçmen sayısı az ama aşağı yukarı kafa kafaya geliyor. Çok iyi bir ivme yakaladık. Ama asıl görev ve sorumluluğumuz bundan sonra başlıyor.
Ediyorum tabii geldiniz ama her pazartesi burada toplantınızı biliyoruz. Değirmendere önemli. Geçmişte belediyeyi kazandığımız için değil. Gölcük'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının yoğun olduğu, aydın orta sınıfın oturduğu bir yer. Özellikle Yüzbaşılar, Değirmendere. Burada yüksek oy oranı yakalıyoruz. Aslında Ulaşlı'da da Halıdere'de de benzer sonuçları almayı arzu ediyoruz. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Karamürsellerle hep paylaştım. Ya biz bizeyiz. Kimin nerede oturdu hep Cumhuriyet Halk Partisi. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin her yerde yüksek oy almasını istiyorum. Karamürsel'de de büyük bir potansiyel görüyordum. 2011 seçimlerinden önce Karamürsel'de o zaman Ali Karay'dı ilçe başkanı. Ona da söylemiştim. Burada büyük bir sıçrama olacak ama birinci parti olamayabiliriz ama çok ciddi bir sıçrama bekliyorum demiştim. Gerçekten de olsa, bizim gibi olsa ne zararı olur deyince o zaman ürktüm ha dedim. Yani mesele farklı. Bu İmam Hatip liselerinin haklarının diğer liselerden farklı olması değil demek ki. Bir İmam Hatipleştirme stratejisi var demek ki dedi. Ona cevap olarak da Cumhurbaşkanı Abdullah Gül İmam Hatipli değil demek ki onu siz beğenmiyorsunuz dedi. Ama bu çok tehlikeli bir şey tabii. Sonradan bu ilk öğrenime din eğitiminin getirilmesiyle ilgili, özellikle Hz. Muhammed'in hayatıyla ilgili dersler getirilirken mecliste söylenen sözler beni de yine ürkütmüştü. Onlar da ürkütücü taleplerdi. Sonradan bu Osmanlıca meselesi gelince ben de sigorta attım. Değerli arkadaşlar, Büyük olasılıkla çoğunuz biliyor. Arapça ile Türkçe arasında bir fark var. Arapçada kelimeler mahkeme, mahkeme veya muhakeme süreçle ilgili bir yerle ilgili hak söz kökünden üretilir. Hak, hukuk, muhakeme, hakem, mahkeme, muhakeme hepsi aynı kökten üretilir. Ve bu kök H ve kek, H ve K kökünden bir büyük sözlük çıkar. Sessiz harf yoktur. Dolayısıyla yazılışında eski Türkçe yazılırken okunuşunda hakemle hakem veya hakimle hakem okumadan çıkarılır. Yani cümleden çıkarılır.
Aynı yazılır.
Aynı yazılır. Oysa ki Türkçe'de sesli harfler vardır. Ve 8 tane sesli harfimizin olduğunu biliyorsunuz. Allah nur içinde yatırsın Atatürk Latin alfabesini getirdiğinde Türkiye'de okuma yazma oranı %1,5'tu. Okuma yazma seferberliğiyle toplumun büyük bir kısmı okuma yazmayı öğrendi. Benim rahmetli babaannem, Kandıralı değildi benim babaannem, Adapazarlıydı. Dedem oradan almış. Babaannem sabahları gazete okurdu. Geleneksel bir kadındı. Herkesin anneannesi, babaannesi gibi başı kapalı bir cam kenarında oturur. Sabah gazetelerini okurdu. Ben babaannemin ne zaman okuma yazma öğrendiğini sordum. Benim babaannem ümmiymiş. Atatürk'ün okuma yazma seferberliğiyle Kandıra'da açılan kurslarda öğrenmiş okuma yazmayı. Osmanlıca'ya özenmenin ne faydası olabilir? Ne faydası olabilir? Osmanlıca öğrenmek Türkiye'de yasak mı? Hayır. Osmanlıcayı öğrenebilirsiniz. Faydası da var tarihçiyseniz. Yani şöyle bir mühendis var mı? Adam doğru dürüst mühendis değil kardeşim. Doğru dürüst Osmanlıca bile bilmiyor. Böyle bir şey var mı? Yani Almanya'ya gittiniz bir mühendis Osmanlıca bilmediğinden iyi mühendis sayılmıyor veya iyi doktor sayılmıyor veya iyi hukukçu olmuyor. Bunun ne faydası var? Tarihçi olmadıkça bu Osmanlıcanın ne faydası olabilir?
Belki Avrupalı vize de vermez efendim. Osmanlıca bilmiyor diye.
Şimdi bu Osmanlıca'ya özenmek nereden çıktı? Ne faydası var? Ne zaman çıktı bu tartışma? Yolsuzluk dosyalarının tartışmasının gündemini değiştirmesiyle ilgili geldi. Şişli de aynı şekilde geldi. Onu örtmek, gündemi başka bir yere kaydırmak için. Geçen gün gitti bir üniversitenin kampüsünde buraya külliye diyelim dedi.
Külliye nereye denir? Gölcüklü bir retweet yapmış benim için.
Caminin etrafında.
Caminin avlusundaki diğer imareye, yani yapılara söylenir, müştemilata söylenir külliye.
Müştemilatı.
Caminin külliyesi denir zaten. Külliye denmez, caminin külliyesidir. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde de caminin dışındaki yapılar deniyor. Yani belediye binasının dışındaki yapılar değil veya okulun etrafındaki yapılar değil. Okulun külliyesi olmaz, caminin külliyesi olur. Demek ki adam üniversiteyi bir caminin külliyesi olarak görüyor. Şimdi bu çarpık bir anlayıştır. Bu camiyle okulu birbirine karıştırmaktır. Zaten beraber gördüklerinin göstergesidir. Bilim kanıtlanan bir konudur. Din bir inanç meselesidir. Allah'ın varlığını kanıtlayamazsınız. Onun için de bu bir inanç meselesidir. İnanırsınız veya inanmazsınız. İnanırsınız veya inanmazsınız. İnançtır o. İnanırsanız ne olacağınız belli. İnanmazsanız ne olacağınız belli. Bu bir inanç meselesi. Zaten kanıtlanır bir mesele olsaydı ateist kimse olmazdı. Farklı dinde kimse olmazdı. Şimdi bu meseleyi karıştırıyor ve bu çok tehlikeli bir konu. Gerçekten bu sağ iktidar geçmiş sağ iktidarlardan farklı ve mürteci bir iktidar. Mürteci, gerici. Atatürk devrimleriyle hesaplaşmayı arzu eden ve Atatürk devrimleriyle sadece laiklik değil, harf devrimiyle bile, alfabe devrimiyle bile hesaplaşmak isteyen bir iktidar var. Çok önemli. Gerçekten bir cumhuriyet devrimlerinin mücadelesini yapmamız gerekiyor. Sosyal adaletçi mücadelenin yanı sıra. Gerçekten çok önemli. Ben bu kaçak saray meselesini bile önemsiyorum. Bakın Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir cumhurbaşkanı veya hiçbir iktidar saray yaptırmadı, biliyor musunuz? Türklerin tarihinde 5 tane saray var. Sayayım. Topkapı'yla başladık değil mi? Topkapı Sarayı yapıldı. En son dönemde de Dolmabahçe Sarayı yapıldı diye bilinir. Yüce Divan'a dediler başkaları gibi. Ne oldu? Fos çıktı. Hatta şöyle bekliyorduk. Bir tanesi kendini kurtarmak için dedi ki ben ne yaptıysam talimatla yaptım. Onu ayıracaklar, diğerlerini yollayacaklar diye tahmin ettik. Hepsini birden kurtarmaya çalışıyorlar. Şimdi Cuma günü gelecek. Ben yarın Adana'da olacağım. Ama yarın öbürsü gün geleceğini zannetmiyorum. Yani salı, çarşamba, perşembe. Cuma'ya getirecekler. Niye Cuma'ya getirecekler biliyor musunuz? Cuma televizyon kapalı TRT 3'te. Çünkü orada biz tabii söyleyeceğiz. Ayıp değil mi? Utanmıyor musunuz diyeceğiz. Onun halk tarafından duyulmaması için Cuma günü. Ve muhtemelen de gece geç saatlerde getirecekler o tartışmayı meclise.
O zaman oylatacaklar. Hak duymadan biz bunları öyle kapatalım gitsinler yapacaklar. Ama hiç kapatmaya gerek yok. Vatandaş görüyor. Yolsuzluk artık kanıtlandı. Kendileri itiraf ettiler biz yaptık diye. Aman ha bizi mahkemeye yollama diyorlar. Şimdi diyorlar ki bu mahkemeye yollarsan yanlış karar çıkar. Niye? Niye mahkemeden kaçıyorsunuz diyoruz? O paralel devlet diyor. Kim yaptı onu diyorsun? Cumhuriyet Halk Partisi mi atadı bu Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri? Sen atadın. Biz bunlara desek ki tamam sen kimleri istiyorsun mahkeme? Sen isimleri ver. Koyalım o hakim seni yargılasın desek ondan bile korkar ha. Olur adam namussuz çıkar, eldeki delillere bakar beni mahkum eder diye. Hatta öylesine korkuyorlar ki delilleri de yok et diyorlar. Yarın öbür gün savcının biri çıkar, o delillere bakar ve beni içeri atar diye de korkuyorlar ve o delilleri de imha ediyorlar. Yargıtay eski başkanı televizyonlarda seyretmişsinizdir Sami Selçuk. Kalk dedi ki o delilleri imha etmek suçtur dedi. O suçu işleyecekler mecliste. Şimdi bu sefer 4-5 maddeyle çıkacağız. Daha sade, daha çarpıcı olacak. Evet, işsizlik ve yoksulluk bunlardan bir tanesi ve en başlıcası olacak ki aile sigortası da bunun içinde olacak. Onu revize ediyoruz. Biraz önce bu okuduğunuzu evet örgütlere yolladılar. Bizim enişte bey bu işlerle ilgileniyor. Herkesten çeşitli fikirler geliyor. Emeklerle ilgili geçen hafta bir toplantı yapıldı biliyorsunuz. Talihsiz bir olay da oldu orada. Bir tanesi işsizlik ve yoksullukla mücadele olacak. 4-5 tane şimdi ben söylemeyeyim ama çok yakın bir sürede onu açıklamamız gerekiyor. Çünkü son zamanda açıklanan, en son anda açıklananlar tabii yetişmiyor. Ne kamuoyuna anlatabiliyoruz ne de yeterince tartışılabiliyor. Onun için onları bir an önce hazırlayıp kamuoyunda tartışmak istiyoruz. Etkili bir kampanya yapmak istiyoruz kuşkusuz. Adaylarımızı olabildiğince demokratik bir sistemle, özellikle ben onu savunuyorum, ön seçimle getirmek istiyoruz. Partimize güveneceğiz. Partimizin yönetimine de güveneceğiz. <clears throat> Şunu da söyleyeyim. Eleştirdiğimiz konular yok mu? Tonla. Efendim hocam hiç mi bu partinin beğenmediğiniz yönü yok mu? Çok var. Söylemiyor musunuz bunları? Söylüyoruz, merak etmeyin. Ama kamuoyuna söylemiyoruz. Yani özel toplantılarda tabii ki dile getiriyoruz. Bu kamuoyuyla paylaşma konuları değil. Bu birbirimizi ikaz edip düzeltme konuları. Hatalarımız olmuyor mu? Oluyor. Ama bir mesele daha var. Hiçbir parti yönetimi bugün, yarın yahut da geçmişte bilerek hata yapmaz.
Bilerek hata yapmaz. Herkes başarılı olmak ister. Parti yönetimleri de başarılı olmak ister. Dolayısıyla şimdi her şeyden öte partimizin başarısı için çalışmalıyız diye düşünüyorum. Umutsuz olacak hiçbir şey yok. Kocaeli ile ilgili bir şey söyleyeyim. Kocaeli çok kötü yönetiliyor. İnanılmaz. Ya şu elektrik kesintileri, bu ulaşımdaki sıkıntılar. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin kişi başına düşen vergi geliri, aldığı kamu kaynağı Türkiye'de neredeyse hiçbir belediyede yok. Yapılan hizmet ise neredeyse yok kadar bir şey. Yerel basını besliyorlar. İşte belli güç odaklarını besliyorlar. İşte bir takım reklam şirketlerine paraları dağıtıyorlar.
Reklam şirketleri.
Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki yılın, bu içinde bulunduğumuz yılın sonunda ne olacak? 1000 lira. Ne demek o? Kaçak sarayda bir bardak su. Kaçak sarayda bir bardak su. Rezalet bu işte. Adalet bunun neresinde? E sen adama 950 lira verirsen tabii adam kömüre muhtaç olur. Üstelik işsiz demiyorum. İşi var. Asgari ücret alıyor. Ve o asgari ücretle geçinmesini bekliyorsun. Ne yapsın? Kömürü ver bana diyor. Sonra o kömürü verirken de şöyle veriyorsun. Bak bu kömürü sana vereceğim ama biz AKP belediyesiyiz. Anla. Diyorsunuz da veriyorsunuz ve onunla da oy istiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse ne yapacak? Hani diyorlar ya biz de yardım yapıyoruz. CHP'nin aile sigortası ne farkı var diye. Bizimkisi şu. Biz dağıtmayacağız. Elinde belgesi olacak. Bu benim hakkım diyecek. Hak olarak alacak. Hak. Bu benim hakkım diyecek. Bu benim aile sigorta belgem. Bana şimdi para ihtiyacım var. Devlet bana verecek diyecek. Tıpkı bir emekli maaşını alır gibi. Aranızdaki fark bu. Sen sömüreceksin, ben sömürmeyeceğim. O onun vatandaşlık hakkı olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gerçekten